Rağmen İstanbul'un lehinde alınabilecek kararlarda böyle davranırlarsa inanın kendilerine çok zarar verirler.
Ben bir rakam verebilir miyim?
İki, ama ben bitireyim
Müsaade eder. Tam burada rakamlar vermek istiyorum.
Tabii yok, karşılıklı konuşuyoruz.
şimdi bak hiç kal.
Bitireceksiniz.
Şimdi bir rakam vereyim. E, hemen bu işte e, Sayın Belediye Başkanı da biraz önce Gürsel Tekin Bey de e, bir imada bulundu. Bu destekle alakalı, hani biz bizi çalıştırmıyorlar. Temel bu. Şimdi ben rakamla konuşacağım.
Yok çalışıyorlar, öyle bir şikayetleri yok da.
Bir müsaade edin, şu rakamı vatandaşlarımız bilsin. iki bin on altı, iki bin on yedi, iki bin on sekiz AK Parti iktidarı, Büyükşehir Belediyesi'ni söylüyorum. Meclise gelen dosya sayısı altı bin beş yüz dört. Cumhuriyet Halk Partisi'nin hayır dediği dosya sayısı bin sekiz yüz yetmiş bir. Yani yüzde yirmi dokuza tekabül ediyor.
Doğru.
Tamam. iki bin on dokuz, iki bin yirmi, iki bin yirmi bir meclise gelen dosya sayısı üç bin otuz yedi. AK Parti'nin hayır dediği dosya sayısı yetmiş üç. Yani yüzde ikiye tekabül ediyor.
Çok.
Dolayısıyla bu şekilde çalıştırmama falan gibi söz bir şey söz konusu değil.
Hemen o, onu da ben özetleyeyim.
Yani e, bu, bu noktadaki beceriksizliği ona hasretmemek lazım. O e, kaçak dövüşmek olur.
Hemen söyleyeyim, Mücahit Bey çok çok haklı söyledi. O rakamlar çok doğru. Ben uzun süre Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekilliği yaptım. İstanbul'da il başkanlığı yaptım. İstanbul Belediyesi'nin bugüne kadar gelen dosyaların, o dönem gelen dosyaların çoğu imar değişiklikleri için olduğu için Cumhuriyet Halk Partisi bunlara red oy vermiştir.
İşte mazeret.
Hatta benim il başkanlığı dönemimde birçoğuna da dava açmışımdır. İşte Sayın Erdoğan'ın biz ihanet ettik dediği rakamda İstanbul'daki bu dikey yapılar ne yazık ki betonlaşmalar.
Bu kusura bakmayın da siyasi manipülasyon oldu şimdi.
Şimdi, şimdi bu belediyelerimizle ilgili daha çok sıcak yeni yapılmış bir araştırma var. Metropol'un.
Metropol araştırmanın anket sonucu.
Evet.
Peki.
Yani önümüzdeki süreçte Cumhurbaşkanlığı ile ilgili sorulara baktığınızda ilk iki sırada iki tane belediye başkanımız. Şu, bu başarısız olan, evet, başarısız olan belediye başkanlarını vatandaş Cumhurbaşkanı olarak görmek ister mi?
Cumhurbaşkanı kim kazanır e, sor.
Sayın Kılıçdaroğlu gerisinde mi onların?
Yine <clears throat> efendim,
Sayın Kılıçdaroğlu gerilerin gerisinde mi onların? O da bir başka tartışma konusu tabii yani neden böyle diye.
efendim önemli de bakın. Sayın Kılıçdaroğlu da yarın ben adayım dediği zaman bu rakamlara gelecektir, hiç merak etmeyin.
Demiyor mu zaten? Yani çünkü diğerleri tam olarak demiyor.
Efendim yani önü, önümüzdeki günlerde inşallah bir kere önce şunu söyleyeyim, yani bu da çok hoşuma gidiyor.
Bütün bütün motiva bütün motivasyonları.
Ee, bir erken seçim talebi olduğunda kardeşim ne erken seçim, iki bin yirmi üçü bekleyeceksiniz. iki bin yirmi üçün adayını bugün konuşmamız doğrusu memleketin bu kadar dertleri sorunları varken
E Kemal Bey adayım diyor. Aday gibi konuşuyor.
elbette bir siyasi partinin genel başkanıdır. Son derece öyle konuşacak bundan doğal.
Siz kim istersiniz?
Ben Cumhuriyet Halk Partisi'ni, ben e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, ev sahibiyim. Orada doğdum, orada büyüdüm. Hayatım oradan geçti. E, kime karar verirse e, sonuna kadar arkasında dururum.
Size sorsalar.
Peki birazdan geleceğiz.
E, çok bana bana sormayın şimdi.
Siz oyuna çekiyorsunuz Gürsel Bey'i. <laughs> Biraz, biraz, biraz polemik olsun diye izin
Şimdi polemikle bak ben hiç kesmiyorum.
Yok,
Şimdi
verdim ama
tartışma olsun diye.
ve yine yine bir başka araştırma, onun is, ismini vermeyeceğim.
hakkaniyet adına söyleyeceğim yani. Birazdan geleceğiz aday tartışmasına.
Gürsel Bey, çok bir şey merak ediyorum.
Belediyelerimizle ilgili tabii ki.
Özür dilerim. Pek söz kesmem de. Şu araştırmada dikkatimi çeken bir şey var. Özlem Çerçioğlu da liderler arasında sayılmış o aynı araştırmada. Hani,
Ama bu burada şeyler, isimler yok.
yani e, hani ben anladım Mansur Yavaş, İmamoğlu, Tayyip Bey, Kılıçdaroğlu da Özlem Çerçioğlu liderler arasında niye gözükmüş?
Açık soru olunca açık sorudan
Yani bu ülkede Özlem Hanım bir liderler arasında gözüküyor yani.
Yoksa başarılı belediye başkanlarını mı sormuşlar?
elbette başarılı, çok da başarılı bir belediye başkanıdır yani.
Ben anlamadım.
Özlem Hanım geldiği günden itibaren sürekli oyunu artıran çok
Liderler, en başarılı liderler arasında mı çıkıyor?
O da sorulmu,
başarılı bir belediye başkanı.
Yani
ankette o da, ankette o da, o da soruluyor ama.
Aynı zamanda kadın.
Ankette isimler veriliyor. Vatandaş seçiyor onu.
Açık uçlu diyor.
Ama işte Özlem Hanım'ın ya geldiği günden itibaren sürekli oyunu artıran bir belediye başkanı.
Doğru, doğru.
Çok da çalışkan, becerikli bir e, belediye başkanımız.
yani ulusal düzeyde bir lider konumuna oturdu Özlem Hanım, öyle mi?
Elbette olur ya, çok da deneyimli, milletvekilliği yapmış, tecrübeli bir arkadaşımızdır. Şimdi durum böyle olunca iki tabloya da baktığımızda, o tabloda da İstanbul'da şu anda beğeni oranı yüzde elli sekiz, Ankara yüzde elli yedi. Yine bütün belediyelerimize baktığımızda durum, tablo bu. Şimdi tablo böyle olunca iki yıllık bir icraat içerisinde yirmi beş yılla ilgili değerlendirme yapacaksak, yani o zaman saatlerce burada konuşmamız lazım.
Yapmayın. Ya ne icraatı Gürsel Bey, ne icraatı ya? İcraat nedir?
Şimdi,
Nerede görüyorsunuz icraatı?
şimdi ben, ben bir soru sorsam.
Hoş bir söz olarak söylüyorsunuz geçiyor ama sahada bunun yansıması yok ki.
Bakın, ben size bir soru sorayım.
Sahada itilen otobüsler var.
Ben size bir soru sorayım.
Sahada bakım, bak otobüs bakımlarının, Gürsel Bey, otobüs bakımları noktasında bir ihale yaptı İstanbul Büyükşehir Belediyesi.
Efendim, <laughs>
Otobüs bakımlarını e, o bildiğimiz yıldız armalı çok dev Alman firması da buna katıldı. Çünkü bazı marka, bazı otobüsler o markadan İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde. Şimdi o marka neden reddedilmiş biliyor musunuz? Yeterli görülmediği için reddedilmiş. Markada bunu herhalde gurur meselesi yapmış olacak ki, o dev Alman markasından bahsediyorum. Bunu gurur meselesi yapmış olacak ki yirmi dokuz otuz sayfalık neden yeterli olduğunu ve dolayısıyla otobüslerde orijinal yedek parça kullanılmazsa otobüslerin halinin ne olacağını İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne beyan etmiş, belirtmiş.
Bu örneği niye anlatıyorsunuz?
İhaleyi kim aldı biliyor musunuz? Şu yüzden anlatıyorum. Bakın İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin nasıl yönetildiğine ilişkin anlatıyorum. Otobüs ihale, otobüs bakım ihalesini kim aldı?
kim aldı bilmiyorum.
Kim aldı? Sayın Karabat'ın, Özgür Karabat'ın mali müşavirliğini yaptığı firma aldı.
Otobüs bakım ihalesini. E ondan sonra, evet Özgür Garabat'ın, ondan sonra,
Özgür Karabat kim? Özgür Karabat kim? O kim?
C H P'li eski
Onu da bir söyle.
ondan sonra, ondan sonra İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ait otobüsler, işte o itme görüntülerini, vatandaşların itme görüntülerini, şaha kalkmış otobüsleri biz ondan sonra gördük.
milletvekili. Şu an milletvekili değil değil mi?
Kübra Hanım,
Dolayısıyla bakın,
Ne dersiniz bu eleştiriye?
anladım. Hemen
Bu
İstanbul Büyükşehir
tabii söyleyeceğim.
ulaşım eleştirisi de çok.
Belediyesi, müsaade edin bitiriyorum son cümlem.
Evet.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi bir şey yayınladı. Dediler, dediler ki ya bu görüntüler, itme görüntüleri falan çok sıkıntı oluyor medyada. Dolayısıyla otobüsleri ittirmek bundan sonra <laughs> yasak diye bir e, deklarasyon yayınladılar. Ya üstadım, bu şekilde yönetilen bir belediyeden bahsediyoruz. Dolayısıyla siz o e, şeylere fazla fazla güvenmeyin. Saha gerçektir. Ben sahayı ilettim size.
Kübra Hanım, arkadaşlarımız konuşunca ben hiç müdahale etmiyorum.
Yok, bu tartışma programı ya, karşılıklı konuşabilirsiniz.
Şimdi itiraz etmiyorum. Ama bu ihale tartışmalarına girdiğimizde, ihale tartışmalarında bugünkü iktidarın uygulamalarına baktığımızda işin içinde çıkamayız.
Tabii maske ihaleleri de söyleriz İ B B'nin daha çoğu.
Yani maske ihalesinden tutun, TOKİ ihalelerinde tutun, bugün bütün ihalelere baktığınızda bu ihale dosyalarını açmaya kalkışırsam sekiz saat burada konuşuruz.
Tabii İ B B'nin maske ihalesi sıfır altmış altı üç T L.
Birincisi şu, ihalelerde kusur olabilir bilmiyorum.
Çok kötü yönetiliyor.
Nasıl yapılmıştır, ne yapılmıştır. Ama bütün ihaleler devletin kurumları ve hükümetin denetiminde olan ihalelerdir. İstisnasız hangi C H P belediyesine giderseniz gidin, orada üç tane dört tane müfettiş görürsünüz. Bu konuda, bu konuda hangi sıkıntı varsa İ E T T'nin, İ E T T'de son derece başarılı bir ekip var.
Üstadım, devletin devletin incelemesinde diye hata yapma durumumuz mu olacak? Böyle bir savunma olur mu ya? Böyle bir savunma mı olur?
Kusurlar olabilir, eksikler olabilir ama sadece bir otobüsün arızasını bir bütün olarak belediyenin icraatına bağlarsanız bu durumun böyle olmadığını, tablonun başka bir durum olduğunu, belediyelerimizin, belediyelerimiz canhıraş çalışıyor, ciddi <laughs> mücadele ediyor.
on beş milyonluk, on altı milyonluk şehirde toplu taşıma birinci sırada ehemmiyetlidir. Yani nereye bağlayacağız?
Peki. Devam edelim.
Özellikle sosyal yardımlar konusunda, bunu özellikle de söylüyorum çünkü her alanda karşılaştığımız sosyal yardım konusunda sanki önümüzdeki dönemde Millet İttifakı geldiğinde sosyal yardımın kesilebileceğini zaman zaman AK Partililer ifade ediyor.
Diğer konuklara geçeceğim. Hı hı.
Bugün bizim belediyelerimizin sosyal yardımları bir önceki belediyelerin asgari iki kat düzeyinde
Peki.
Yanlış iş.
olduğunda bunu da ifade ederek söyleyeyim.
Peki bir şey, Cem Küçük size mi geleyim?
Bir şey söyleyeyim mi?
Tamam, Yavuz Bey'e gitmeden bir soruyla geleyim mi size?
Tabii gelin.
Yavuz Bey'e de aynısını soracağım. Bugün Sözcü Gazetesi'nin manşetinde bir haber vardı. C H P'li belediyeler Erdoğan'ın onayını bekliyor diye. C H P Genel Başkan Yardımcısı Seyit Torun şöyle diyor. İstanbul, İzmir, Muğla ve Adana Büyükşehir Belediyelerinin kullanacağı toplam sekiz milyar, milyar beş yüz yirmi bir milyon liralık uluslararası kredi aylardır Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın imzasını bekliyor. Erdoğan önümüzü tıkıyor diyorlar özetle.
Bir, bir şey söyleyebilir miyim bununla alakalı?
Ben bir şey daha söyleyeyim, ona da cevap
Çok kısa. <laughs> Müsaade eder misiniz?
Hayır, ben bir
Bu önemli.
versinler.
cevap <laughs> vereyim.
Bu, bu da bu da kaçak kaçak siyaset.
Ben o konuyu bilmedim. Bence.
Bakın e, Şimdi bu sadece Cumhuriyet Halk Partili belediyelere hasredilmiş bir durum değil bu. Onun için şikayet etmesinler.
Mesela hangi AK Parti belediyesinin...
Kendileri müsaade edin, müsaade edin. Öyle kaçak dövüşmek yok.
Yok, söyleyin bir tanesini.
Kendileri özellikle Ekrem İmamoğlu İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni e, alma, alma noktasında propaganda faaliyeti sırasında vaatte bulunurken şunu söyledi. E, İstanbul Büyükşehir, İstanbul öz kaynak yaratmaya o kadar o kadar elverişli bir il ki dedi. Öz kaynak oluşturmaya.
Doğru.
E nerede öz kaynağınız? Niye öz kaynak oluşturamadınız şimdiye kadar? Öz kaynakla İstanbul'un otobüslere niye yatırım yapamadınız şimdiye kadar? Sorarlar bunu size.
Ben
Yani şikayet etme pozisyonunda
Ha, tabii
Cem de konuşsun,
değilsiniz ki.
tabii tabii tabii
karşılıklı cevap
Gürsel abi bir
evet evet.
verin, Yavuz Bey'e geçeyim
konuşayım da. Şimdi bakın,
Tabii.
sonra. Hı hı.
şimdi Mücahit tabii partide M K Y K üyesi değil mi? Yanlış değil. Üye.
Doğru.
Şimdi daha ben dışarıdan gördüğümü söyleyeyim. Yani ben bir vatandaş olarak mesela geçenlerde Pendik'te bir yerde bir ölü hayvanların ölü gömülmesiyle alakalı bir olay oldu. Normalde o hayvanların kireçlenip yılın, yerin iki metre altına gömülmesi gerekiyormuş.
Çok kötü.
Ben kendim de haberlerde verdim. Beni mesela oradan aradılar. Mesela Cem Bey böyle bir şey var diye. Değil mi? Yani hangi şeyi sordum. Hakikaten C H P'li bunlar yani ve C H P'liler ciddi olarak yani Sayın İmamoğlu, evet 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 Büyükşehir Pendik'te yok yok başka bir şey söyleyeceğim.
İstanbul Belediyesi'nin mi bu? E yapmışsa kusur işlemiştir yani bu, bu, bu özel.
Bununla ilgili değil şey. Bu söyleyeceğim Gürsel abi bununla alakalı değil. Şimdi ve hakikaten ya bunu eskiden biz mesela yirmi senedir hiç böyle bir şeyle hiç gündem olmazdık ama şimdi bir işte hayvan cesetleri bile gömülemedi gibi söylüyor. Otobüs ittirmeleri hakikaten bir tane iki tane olsa neyse ama ben en az on tane hatırlıyorum. Yani biri yan dönüyor, Matrix gibi uçan var bilmem ne. Ama bir şey söyleyeyim. Şimdi bunları ben geçiyorum, hani bunları tartışmıyorum. Başka bir şey var. Şimdi bakın bir belediye başkanı başarılı olduğunda onun adı yayılır. Hani demin dediniz ya halkın gündemini kimse engelleyen, kimse önüne geç. Doğru yani ama belediye başkanı da çok başarılı olduğunda bunu kimse engelleyemez.
Geçemez.
Örnek Erdoğan,
Peki Gürsel Tekin diyor ki anketlerde lider olarak ilk
Ya ben
ama söyleyeceğim o çok güzel, güzel sorduğunu söyleyeyim.
iki sırada çıkıyorlar. Bu başarının örneği değil mi diyor?
Bakın Erdoğan, Melih Gökçek yirmi beş sene, yani Melih Bey alındı görevden iki, yani yirmi üç sene.
Kanıtı değil mi?
Zaten buralarda çok başarılı olduğu için AK Parti geldi. Ben şimdi bakın mesela Mansur Bey. Mansur Bey büyük proje falan yapmıyor ama bugün seçim olsa bence kazanır. Daha devletle uyumlu gidiyor, kavga etmiyor, şikayet etmiyor. Sayın İmamoğlu sürekli ka- şikayet, kavga, yani kavga derken şikayet, hayır, hayır şikayet anlamında onu bir ama bir izah
kimle kavga etti İmamoğlu ya? E ama son derece doğaldır ya şimdi.
Ya Kıbrıs meselesi hakkında beyanda bulunuyor.
edeyim ama bak bir, bir
Efendim Çevre Şehircilik Bakanlığı'na, Çevre
Onun vazifesi, vazifesi mi bu ya?
iş Gürsel,
Şehircilik Bakanlığı'nda dosyalarınız aylarca bekliyorsa bu insafsızlıktır.
ben bir şey söyleyeyim ama ama bir cevap vereyim ona gelir. Şimdi bakın İzmir zaten İzmir
Söyle.
Mazeret.
Belediyesi bence C H P hiç yani Lidyalılardan beri İzmir'i C H P yönetiyor. Bence ama <laughs> çok başarılı görmüyorum ama C H P oraya yine kazanır. Milletin takdiridir. Bakın nasıl C H P Bursa'da <clears throat> doğru bir aday gösterip seçimleri iki bin on dokuzda kafa kafaya getirdiyse AK Parti kazanamıyorsa kendi arayacak. Adana'da şimdi bakın bir hastane yapacaktı, Sahra Hastanesi bilmem ne. AK Parti o esnada bir karşıya bir buraya iki tane devasa hastane, bir hastane yapamadı. Şimdi demek istediğim şey şu, bunun da gibi. Nasıl şimdi İzmir'deki Yılmaz Büyükerşen için olumsuz konuşan Eskişehir'deki belediye başkanı bir tane olumsuz konuşan AK Partili görmedim.
Eskişehir.
Ama C H P'lerin bu belediyesi konuşuyor, başarılı olsa bu halktan ağızdan ağza duyulur. Nasıl götürüyorlar bu işi? Bakın tamamen
İstanbul'u kastediyorsunuz başarısız diye.
bir, e, şeyle evet ama şöyle Ankara'da da büyük iş yapılmıyor ama daha nasıl yapıyorlar biliyor musunuz?
Doğru mu?
Bunu dış, tamamen tarafsız gözlemimle söylüyorum. Medyadaki ve sosyal medyadaki algılarla. Bir sürü hesaplar var. Geliyor Mansur Başkan şunu yaptı, Tunç Başkan bunu yaptı, Adana'daki bunu yaptı, Hatay'daki bunu yaptı. Ben iddia ederek söylüyorum. Eğer böyle devam ederse
E AK Parti'de sosyal medyayla bu propaganda yapsın ya.
var ya zaten bak e, Gür, Gürsel abi zaten AK Parti medyasının iki bin on dokuzdaki zararlarını hepsinin değil, bir kısmının, yani medyanın çok iyi olması iyi bir şey değil. Sosyal medyanın çok iyi olması da bir şey değil. Demek istediğim şey şu, hani fazla söz almadan, eğer bir belediye başkanı başarılı olsa onun efsanesi çabucak yayılır. Ben derim ki ya Mücahit gördün mü bak şurada bir adam var, bak gördün mü Kübra Hanım burada, bu, bu böyle bir şey denmiyor. Ben iki bin yirmi dörtte AK Parti bazı belediyeleri, büyük şeyleri geri alacağını düşünüyorum. Bir diğer demin sorup sizden cevabını alamadım dediğim de şu. Şimdi benim dememin bir mantığı yok. Mücahit'in dediğinin bir mantığı yok. Ama belediyeleriniz çok iyi çalışıyor, başarılı oluyor olsa, bu bugün seçim olsa C H P ve C H P adayları ne alır da C H P'nin oyu kararsızlardan önce on sekiz, kararsızlar dağıtılınca yirmi yirmi bir görünmez. Demek ki sizin belediye bu kadar, bakın Türkiye ekonomisinin yüzde altmış yedi sizde belediyelerde. Bu ama bir şekilde çalışmadıkları veya yeteri kadar çalışmadıkları görülüyor ki oya yansımıyor. Çok iyi çalışsaydı, bakın iddia ediyorum, bizim millet öyle körü körüne bunu oy vereyim oy vermeyeyim değildir çoğunluğu. Çoğunluğu için der ki C H P ya, ya oyunuz otuzda görün, görünürdü ama otuz sizin için şu an mesela uzun, uzun bir hayal. Hala yirmi üç yirmi dört buralarda görünüyorsunuz. O yüzden milletin elli bir eyalet, elli bir ilde hala benim ben elli bir il diyorum, Erdoğan'a bağlılığının devam etmesinin sebebi bu.
Hiç merak etmeyin.
Ben öz eleştiri konusunda yeteri kadar belediyelerin, bakın iki senede her şey çözülmez zor. İki buçuk sene oldu. İstanbul iki sene oldu. Ama buraya rağmen hala eğer böyle devam edilirse e şimdi iki bin yirmi üç gelecek. Bu millet bunları sorgular. Ama AK Parti geldiğinde, bakın AK Parti geldiğinde sorunları hakikaten sorunları çözdüğü için Bakın yirmi beş sene en az kırk elli belediye elinize tutmak bu büyük ve Cumhuriyet tarihinde bunun örneği de yok.
Peki. Son virgül Yavuz Bey'e bir şey soracağım. Peki Yavuz Ağıralioğlu, aslında bu
Bunu tarafsız olarak söylüyorum.
Ben bir, bir çok kısa bir cevap vereyim de.
bahsettiğimiz belediyeler, birazdan Gürsel Bey hemen geleceğim. Yavuz Ağıralioğlu Ankara'da, yalnız bırakmayalım onu. Yavuz Bey, bu belediye başkanları aslında sizin de belediye başkanlarınız. C H P, İYİ Parti beraber aday gösterdiniz. Hatta geçen hafta Meral Akşener'in İmamoğlu'na Fatih benzetmesi de bir hafta konuşuldu. Cumhurbaşkanı tepki gösterdi vesaire. Siz bu belediye başkanlarını başarılı buluyor musunuz? Cumhurbaşkanının eleştirileri haklı mı değil mi?
Hayır deyin de e, flash patlama olsun Yavuz Bey.
Ya şimdi
<laughs>
yok yok şöyle, ben baştan şimdi bu belediye başkanlarına sorulması gereken bir soru. Nihayetinde hangi zorluklarla mücadele ettiklerini anlatmaları lazım.
Yavuz Bey'in sesini yükseltelim.
Ben e, böyle bir sorudan kaçmak gibi algılanmasın lütfen. Yani belediye başkanlarının, işte ne bileyim Zeydan Bey'in mesela, Ekrem İmamoğlu'nun, e, Mansur Bey'in, e, üçünü beraber alabilirsiniz mesela. Ne kadar güzel olur. Ne zorluklarınız var, neyi yapmak istediniz, niçin yapamadınız? Yani bize anlatabilseler keşke. Aslında şu programımız vardı, şuraya takıldı. Yani siyasi bir eleştiri kastıyla değil. Belediyelerin, Tayyip Bey biliyorsunuz bu değerlendirmeyi yapmıştı. Topal ördek benzetmesini seçimden hemen sonra yapmıştı. Topal ördek şu demek: iktidar başka, belediye başka bir siyasi partide olunca onu Tayyip Bey kendisi topal ördeğe benzetti. Çünkü herkes biliyor ki iktidar belediyelerinin hem borçlanmak hem de icrada diğer devletin diğer kurumlarla yardımlaşabilmesi çok daha kolay olabilirken kesintiler dahil, ödeme imkanları dahil, efendim borçlanma imkanları dahil, bütün bunlarda e, muhalif belediye, hele Türkiye'deki siyasal iklim bu kadar böyle keskinleşmişken muhalif belediyelerin yapacakları her hayırlı işi birazcık da siyasi kıskançlıkla yapmasınlar, zorluk çıkaralım duygusu olur. Siyaset bunu taşıyor.
Ama öyle değil işte gerçekler.
Bunu pandemide bu bunu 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 şunun için söylüyorum.
Beyan ettik biz onu.
Belediyenin iktidar ve muhalefet arasında e, kazanılan e, farktan dolayı vatandaşa memnuniyetsiz olarak döne, dönebileceği bir sıkışmışlık alanı var. O alanı belediye başkanlarından dinlememiz lazım. Bunu şöyle düşünün. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarda olsa, AK Parti belediyeleri sıkışsa onları da dinlemek lazım. Yani bunu bir AK Parti sıkıştırıyor gibi algılanmasın. Şu anda iktidarda AK Parti olduğu için ve belediyelerin seçiminden sonra Tayyip Bey bu belediye e, yarışını C H P'nin kazanmasından sonra topal ördek benzetmesini yaptığı için söylüyorum. Şimdi burada e, görebildiğim şey şu: Türkiye'de siyaset hizmet alanlarından önce ideolojik aidiyetlerle yapılır bir iş haline geldi. Yani Kemal Bey'in sorduğu soruların içinde de o var. Bu kadar vaat ettiklerinin uzağına düşen bir iktidarın elinden
Tabii topal ördek benzetmesi bir e, bir o siyasi benzetmedir. Belediye meclisindeki Cumhur İttifakı'nın çoğunluğunu kastetti orada. Lame duck İngilizcesi.
Beyefendi şunu arz etmeye çalışıyorum. Belediyelerin iktidar tarafında olanları çok rahat çalışabilirler. Tayyip Bey'e ya da ilgili bakanlıklara müracaat ettiklerinde doğru muhatap bulabilirler. Muhalefette olduğunuz zaman bu muhataplıkları çok rahat kazanamayabiliyorsunuz. Yani siz şimdi bize memleketin güllük gülistanlık, hangi partiden olursanız olun hak ettiklerinizin size verildiğini falan herhalde söylemeyeceksiniz. Herhalde bu kadar romantik hale gelmedi siyasi değerlendirmelerimiz. Şunu, şunu arz etmeye çalışıyorum. Türkiye'de bir sistem sorunu var. Bu sistem sorunu biz şahıslarla, partilerle konuşmak zorunda kaldığımız için doğru müzakere edilemiyor. Yani efendim Tayyip Bey özelinde bir alınganlık edildiği için sistemi müzakere edemiyoruz. Efendim AK Parti'yi yerinden etmeye mi çalışıyorlar falan gibi bir münasebetsiz tenkidin konusu oluyor bizim eleştirilerimiz. Sanki koltuğa beraber oturmamız mümkünmüş gibi bize şöyle eleştirilerde bulunuyor arkadaşlarımız. Siz Tayyip Erdoğan'ın olmadığı bir ülke mi hayal ediyorsunuz? Ha nasıl bir nasıl bir suçlama anlayam anlayamıyorum. Yani biz muhalefet partisiyiz. Cumhurbaşkanı adayı dahil memlekette hükümet olmak istiyoruz. Tayyip Bey'le koltuğa beraber oturmayacağımıza göre Tayyip Bey'i sandıkta yenip onun yapamadıklarını yapacağımız bir Türkiye hayalimiz var. Yani bu demokraside Tayyip Erdoğan'ın kendisinden öncekilerin e, olmadığı bir memleket hayali kurduğu gibi. Yani Tayyip Bey D S P ile, ANAP'la, M H P ile aynı koltuğa oturmaya mı çalıştı? Tayyip Bey'e şöyle dendi mi? Yani sen Ecevit'in, Devlet Bahçeli'nin, Mesut Yılmaz'ın olmadığı bir ülke mi hayal ediyorsun? Ne münasebetsiz bir şey bu falan dendi mi yani?
İyi Partili olmak ne kadar lüks bir şey Yavuz Bey.
Dolayısıyla bu tür değer...
Belediyeleri sordu, size başka konulara giriyorsunuz.
Efendim şunu söyle...
Belediyeleri savunmadınız.
Beyefendi bakın...
Ne kadar lüks bir şey İyi Partili olmak bu memlekette.
Ya çok beyefendi yok yok değil, siz de partilisiniz, rahat olun.
Sizin seçtirdiğiniz belediye başkanlarının arkasında duramadınız. Başka şeyleri anlatıp
Belediye
Seçtirdiğiniz belediye
duruyorsunuz.
başkanlarının arkasında duruyoruz.
başkanlarının arkasında duramıyor musunuz?
En lüks, en lüks hal sizinkisi vallahi konforlu saha İYİ Partili olmak.
Ben ben Cem Bey, beyefendi.
Mücahit rahat olsun.
Yok yok öyle değil. Öyle değil.
Belediyelerimiz son derece başarılıdır.
Kendi seçilmiş belediyelerinizden on tane belediye
İşlerini güçlerini yapıyorlar.
Çok konforlu, çok.
başkanınızı, seçilmiş belediye başkanlarınızı görevden aldınız. Size hiçbir şey yapışmadı. Görevden alma gerekçelerini bile anlatmadınız. Adamlar niye görevden aldıklarını bile bilmiyorlar. Bir sürü suçlama var. Arkadaşlar dinlendiler herhalde bu arada.
Siz onu bırakın da bak, mevcut belediye başkanlarınızın halini konuşun Yavuz Bey.
Yani çok yoruldunuz, dinlenme organizasyonu oldu. Bak şunun için söylüyorum.
Mevcut belediye başkanlarınızın o ittirilen otobüs görüntülerinde beyanda bulunun.
Beyefendi, kendi belediye başkanlarımızın halini konuşuyorum. Belediye
Balıkesir Belediye Başkanı
İttirilen otobüs
başkanlarımız,
da rahmetli oldu yani.
görüntülerinde.
O,
belediye
Diye
belki de o kederden
başkanlarımız,
belediye otobüsleriyle işime gideceğim, ben makam aracı kullanmayacağım diyen zat Ankara Büyükşehir Belediye
Allah.
ya Mücahit Bey, sekiz yüz milyon dolar Anka Park'a para harcandı.
Başkanı belediye yani makam aracına binerken görüntüleniyor ya. Sürekli manipülasyon, sürekli iletişim teknikleri.
Sen otobüs, beyefendi, ya bu siyasi müzakere etme şeklinizden illallah ettim ben sizin. sekiz yüz milyon dolar Anka Park'a para harcandı. Kaç tane otobüs alınırmış çıkınca programdan sonra hesap makinesiyle bir hesaplayın bakalım.
Bakın laf belediyelerinize gelince arkeolojik kazıya başlıyorsunuz. Dedim ya, İyi Partili olmak memleketteki en lüks şey valla.
Ya.
Konforlusa.
Memlekette beyefendi bakın şöyle, en lüks şey değil, en sorumlu şey İYİ Partili olmak. Sayın Cumhurbaşkanı mesela yangınlar oluyor, muhalefeti suçluyor. Ekonomik kriz var, muhalefeti suçluyor. İşsizlik var, muhalefeti suçluyor. Yoksulluk var, muhalefeti suçluyor. Faizler artıyor, muhalefeti suçluyor. Efendim Türkiye'de üretim maliyetleri artıyor, muhalefeti suçluyor.
Devamlı muhalefeti suçlayan bir partinin yetkilisi olarak şimdi bize diyorsunuz ki siyasi sorumluluk hatırlatıyorsunuz.
Yavuz Bey, bunlar sizin manipülatif beyanlarınız. Bakın, bir şeyi öyle hayal ediyorsunuz, onun üzerine fikir kuruyorsunuz.
Beyefendi, ben İYİ Parti'nin, bak hayal etmiyoruz beyefendi.
Onun üzerine fikir beyan ediyorsunuz.
Bakın çok net.
Yavuz Bey, Tayyip, Tayyip Bey,
Böyle, böyle bir şey yok.
Mücahit Bey, bir daha Kübra Hanım müdahale eder misiniz lütfen?
Tayyip Bey İYİ Parti'ye değil de genelde C H P'ye yükleniyor. İYİ Parti'ye pek yüklendiğini görmedim ben.
Buyurun Yavuz Bey.
Ben ben şöyle bakıyorum. Şimdi her partinin muhatapları konuşsun. Ben İYİ Parti adına böyle konforlu siyaset yapıyor muyum? Yapıyorum. Şöyle konforlu yapıyorum. Tayyip Bey rahat olsun, AK Parti'deki arkadaşlarımız rahat olsun. Memlekette çözemedikleri ve bizi suçladıkları bütün mevzuların sorumluluğunu üstümüze alıyoruz. Yani efendim işsizlik var, üstümüzdeyiz, aldık, kabul ettik. Faiz aldık, kabul ettik. Efendim yoksulluk aldık, kabul ettik.
Ya bakın yine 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 hayal ürünü sunduğunuz bir malzemeden espri üretiyorsunuz.
Efendim enflasyonu yüksekti, aldık, kabul ettik. Türkiye'de bakın rahat olun, rahat olun beyefendi.
Yani bunlar gerçek değil ki. Bunlar gerçek değil ki. Ya bu beyanlarınız karın doyurmuyor ki.
Rahat olun beyefendi. Ya rahat olun.
Nereye pansuman oluyor bu beyanlarınız?
Terör, beka, bakın aldık, kabul ettik.
Manipülasyondan başka bir şey değil ki bu.
Ya almadık deyince kızıyorsunuz, aldık deyince kızıyorsunuz.
Manipülasyondan, renkli, renkli manipülasyonlar yapıp duruyorsunuz ekranlarda. Bu doğru bir şey değil ki.
Beyefendi, beyefendi, Mücahit Bey, sözümü kesmeyin, sonra tamamlayın lütfen.
Doğru bir şey değil ki bu.
Bakın şöyle, ben parti utandırmak hevesinde olan bir insan değilim. Partim adına da böyle bir siyasi nezaketsizlik yapmıyorum. Yaparsanız makbul her işi alkışlamaya, makbul yaptığınız her işe dua etmeye de çok aşina bir siyasal gelenekten geliyorum. Devletimi çok önemserim, milletime çok hürmet ederim. Partim bu hassasiyetlerle siyaset yapıyor. Size bakın şunu soruyorum. Diyorum ki memleketin yönetimi bizde olsaydı, yirmi yıldır iktidarı biz yönetiyor olsaydık, Cumhuriyet tarihi boyunca yapılan her şeyi satmış olsaydık, borcumuzu dörde katlamış olsaydık, iki liradan aldığımız doları, dinleyin efendim, iki liradan aldığımız doları on lira yapsaydık, efendim dört yüz elli milyar dolar dış borç yapsaydık, yüzde on dokuzluk faiz borçlanmasını iftihar edecek bir şey gibi sunsaydık, efendim ihtiyat akçesi diye olanı yemiş olsaydık, <clears throat> memlekette Merkez Bankası rezervleri bitmiş olsaydı da swaplarla övünseydik mesela, bizim olmayan paranın varlığıyla övünseydik, memlekette, memlekette üniversiteyi bitirmiş gençlerimizin yüzde yetmişinin yurt dışında yaşamak istiyorum dediği zamanlara sebep olan biz olsaydık, dünyanın rekabet edilemez, taklit edilemez mallar listesine bir Türk markası sokamamışlığımızla biz iftihar etseydik mesela.
Ne alakası var?
Efendim biz bugün kişi başına milli gelirimizin yedi bin sekiz yüz dolarlar seviyesine düşmüş olmasını biz anlatıyor olsaydık. Siz bize ne derdiniz efendim? Ne derdiniz bize?
Ya şimdi e, şimdi bakın e, bu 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 manipül bu manipülatif beyanlarınız, bu manipülatif beyanlarınız maddi gerçekliğe uygun değil.
Ya gözünüze kurban olayım. Bu Türkiye'de siyasi olarak, bakın siyasi olarak, ya ne manipülatif? Bu neresi manipülatif?
Ama siz şu anda siyasi mugalata yapıyorsunuz.
Maddi gerçeklik.
Ben de nezaketen dinliyorum sizi, öyle kabul edin.
Sahaya çıkın görün bakayım maddi gerçekliği.
Peki araya gidiyorum.
Belediyelerle ilgili mi?
Aradan sonra Kemal Öztürk'le devam edeceğiz. Kısa bir ara. üç dakika sonra buradayız.
A L B Coin'in sunduğu Açık ve Net devam edecek.